Allah'tan çok ilerlemedik.
Evet arkadaşlar, kayıttayız.
Oyunun sonunda kayda giriyoruz falan.
Kayıttayız.
Ah ya.
Evet bro.
Ben altın.
Beyler ben mavinin oradayım. Mavi bu arada acayip ezik.
Tam.
Kanka 10 tane elmas attım buraya.
Hayır altın.
10 tane elmas attım, al.
Yok, çıktılar da 10 tane altın mı elmas mı? <laughs>
Elmas attım kanka, gelmedi mi?
10 tane elmas atmadın, gelmedi.
Oğlum nasıl attım şuraya ya?
Beyler ben şu an maviye baskın atıyorum. Sayın izleyiciler görün işte. Onlar orada elmas kavgası yaparken ben burada adamlara baskın atıyorum.
Oy
Bu
Ya
Kerem'e.
devlet kolay kazanılmadı.
seyirci o.
Bu devlet kolay kazanılmadı arkadaşlar.
Oğlum adam seyirciye yürüyor. Adam seyirciye yürüyor ki ya. Böyle olmaz.
Seyirciye oynamak budur.
Seyircilik nasıl, seyirciye yürümek nasıl yapılır?
Kerem'den izlemek ve öğrenmek. Bu arada adam full demirse ben bunu aşağı atarsam bana fena söver.
<laughs> Kanka zaten sen onu aşağı.
Adamların peki 3 kişinin birden bana dalması.
Kerem arkandayım kanka.
Yemin et mavinin orada mısın?
Oğlum şu iyi misin dayı fena makro bu arada. İyi misin dayı fena makro.
Bence makro değil ya, ben alıyorum onu.
Makro.
Şimdi çok çekebilir.
Kanka
Beni öldüren Dembe var ya, o da makro.
adamın deri seti var. Kaskı yok, beni alıyor ya.
Doruk Doruk ölme abi. Ortaya gidip ölürsen. Beyler bari ortaya elde tutalım da. Doruk gel gel gel.
Sen bul oğlum onu.
Şu demir seti öldür. Lan Doruk arkalanıyorum.
Aldım o demisini. Bir kanka canım yok.
Arkandakini de al, arkandakini de al. Hayır koş koş, Dodo'ya yardıma koş. Doruk ölürse biteriz.
Mahir koş, Mahir koş.
Hayır.
Kanka arkandayım, arkandayım.
Koş oğlum.
Kanka sen dalma, sen sal. Helal helal helal.
Adamlar şurada.
İşte bu be.
Adam, Mahir istersen al şunları kanka. Bana bir şeyler geldi de.
Beyler ben maviye baskın atacağım gidip.
Kanka benim elimde çok iyi bir kazma var. Direkt kırarım.
Kanka demir kılıç alıp geliyorum.
Doruk adam. Doruk öldü mü?
Öldüm öldüm ya. Elimde o elmas kazma vardı da direkt alırdım.
Abi ciddi misin?
Ya kanka ne yaptım? Adam bana daldı. Canım birdi zaten.
Doruk kasal, ölmeyin beyler. Kasalın. Kasalın.
Kanka ben çok iyi katıldım bu arada.
Ben hatta siz kolay kasılın diye bizim yola eşya madenler atacağım.
Ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oğlum gidip ölme işte hemen.
Ben bizim...
Hayır gidip ölme hemen. Doruk. Doruk al.
Hı. Ne oldu?
Ah.
Aa.
Altın elma falan yapın kendinize.
Kerem.
Ne?
Bir dakika.
Kanka sesin kötü geliyor ya biraz.
Aa dur.
Pardon.
Lan. Bir şey söyleyeceğim. Bu mavinin yaptığı adamlık değil ha.
Niye, ne oldu?
Ne yapıyor? Hayır şeye baksana Kerem, sandığa bak sandığa.
Setim yok. Adam full set tam mı bana dalıyor. Ve bana target atıyor.
<laughs>
Ve
Abi canım kalmıyor. Öyle bir vuruyor ki adam.
ka adam
Dur dur.
Kerem Kerem
kanka adam
Dur önden dalma.
gel.
bize gelecek, adam bize gelecek kanka, adam bize geliyor ya abi.
Kerem gel. Kerem bir gel Kerem. Kerem gel gel.
Çık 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 çık.
Kerem. Kerem gel oğlum.
Merdiven yap, merdiven yap şuraya. Merdiven yap.
Kerem gel oğlum. Koş oğlum koş oğlum.
Evet.
Oğlum.
Aha don.
Daha bir şey yok kanka. Yani onları alamadım.
Bom bom kurşunu değdi.
Birazcık da blok attım.
Bir avcı vurdu beni.
Tutmadım.
Doruk sesin var ya öyle bir garip geliyor ki.
Kerem sen şunu alsana.
Oğlum ne Kerem'i, ne diyorsunuz ne? Ne alayım? Aa.
Hatta al.
Oğlum adamlar bana iki kişi alıyor. Farklı farklı takımlar iki kişi bana dalıyorlar.
Kanka arkandayım, arkandayım, arkandayım. Artık değilim.
Kanka gel gel. Bak bunları alırız.
Beyler bekleyin. Ben de kasılıp geleyim.
Oğlum mavili nereye kayboldu?
Mustafa full kasılmış. Oy. Beyler adamları bir...
Mahir kovalama kovalama.
Aldım aldım aldım.
Helal.
Ben bu arada adamları rahat şu an uçarım bile. Beyler.
Lütfen gel mavilere gidelim. Beyler hepiniz gelin mavilere gidelim.
20'lik kazma yaptım.
Kanka bende de normal elmas kazma var.
Tamam bende de onluk kazma var.
Bende normal var.
Bende onluk elmas var.
Ben en güçlüsünden yaptım oğlum.
Kanka bende onluk var.
Tamam tamam.
Aynen bende de onluk var. Ama altın onluk.
Güzel ya.
Bende 20'lik var. Beni koruyun, ben adamları kırayım. 2 saniyemi alır.
Gel gel.
Tamam.
Kanka ben adamlara gidiyorum.
Gel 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 gel.
Aa, kanka adamda ok var.
Hayır oğlum onlar yanlış taraf.
Adamda ok var. Ok var, ok var.
Yanlış taraf, yanlış taraf. Geri gel, yanlış taraf. Maviye gideceğiz.
Tamam tamam gel gel durdum. O kanka yeşilde ok var.
Oğlum dur, mavi ortaya geliyor full set.
Yeşilde ok var.
Ben buna insan saldırısı yapsam acaba? Oğlum bu adam nasıl aşağı düşmüyor? Beyler koruyun koruyun. Baga girdim baga girdim.
Attım attım attım. Tamam kanka. Kanka şunu alsana.
Oğlum hareket edemiyorum.
Kanka attım buraya.
Ha.
Şurada var.
Bende var bende var. Bende var bende var.
Ha var mı? Tamam.
Dur arkandan geldi.
Bende var.
Arkanızda adam var.
Adam var. Nerede nerede? Ha koş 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 koş.
Yeşil sarıya gidiyor.
Ha, gitme gitme aşağı atar, gitme gitme. Gitme gitme aşağı atar.
Kanka arkadan adam geliyor. Arkadan adam geliyor.
Aa yeşil orada kaldı. Beyler gidip yeşili kıralım.
Aa, ortada mavili var.
Yeşil base'inde bir kişi.
Ortada mavili var. Ortada mavili var beyler.
Geldim kanka.
Helal oğlum.
Arkadaşlar böyle takımcı oynarsak
Beyler bana iki kişi aldılar ama. Bana iki kişi aldılar ama.
mavinin setini aldım.
Koyacağım ya. Amına koyacağım.
Kanka oğlum çok iyi. Burada uyu. Ben çok iyi oynadım bu arada orada. Ama yani yapacak bir şey de yok. Kaç kişiyi aldım orada.
Beyler
Oha!
ben de öldüm.
Kanka! 4 stack 4 stack demirim var.
Bizim yaya
4 tane 64'lük demir.
Oha.
Mahir bana deri set falan hazırla. Beyler şu yeşili kırmamız lazım.
Kanka Doruk al, attım sana. Doruk. Sen bize alsana şunları.
Ne yaptın?
Alsana şunları. Attım bak buraya.
Tamam. Tamam.
Aa mavi oyundan çıktı.
Kerem sana bir şey yapabilirim.
Beyler mavi oyundan çıktı.
Mahir Mahir gel gel Mahir.
Adamsın da oğlum işte.
Yeşilden birisi ortada ama.
Ayakkabı yapmadım.
İşte adam, işte adam.
Aa, birazcık biriktir.
Adam geldi.
Birazcık biriktir de ayakkabı al.
Aldım kanka ben zincir.
Tamam gel ben sana ayakkabı da. Tamam tamam.
Ben zincir aldım. Ben zincir atma atma.
Hayır hayır. Demir alayım dur dur.
Kanka alma.
Oğlum Kerem'e ver zinciri.
Kanka sandığa zincir bot koydum.
Zincir mi demir mi?
Zincir.
Ben sandığa 3 elmas koydum.
Kanka bu Herobrine. Kanka bu Herobrine kim aramızdan?
Ben de 5 koydum.
Bu Herobrine kim aldı aramızdan?
Herobrine mi?
Hani marketçi var ya Herobrine.
Ha, ben değil. Aa orta boş beyler.
Mahir sen mi aldın? Mahir de alalım.
Beyler orta boş.
Oğlum ben mi aldım?
Aa orta boş.
Ben mi aldım?
Fırsat bu fırsat oğlum. Ben ortayı bunlara kaptırmam.
Kanka Doruk sen şunu alsana bir gelsene aşağı.
Oğlum zaten yanımdayım. Harika. Ben de var zaten. Allah.
Olsun yedek olunsun.
Kanka elmasım var mı? Ben ok yapacağım veya güç bir yapayım. Altın lazım bana.
Hiç elmasım yok. Altınım da yok.
Bana hayvan gibi altın lazım. Ben yay güzel oynuyorum ama bazen bok gibi oynuyorum.
Ben şu an yeşile baskın atıyorum.
Kanka Kerem, biraz şey var mı? Altın var mı kanka?
Oğlum yeşile baskın atıyorum. Ne altını diyorsun? Öldüm bile.
İyi misin dayı? Yani al şu bir altını belki. Bak Kerem inşallah biraz set ol falan. Kerem gel. Benim oyun mu dondu?
Bu ne dayıymış kardeş ya.
Kerem gel Kerem Kerem. Gel sana bir şeyler atacağım. Çabuk gel.
Oğlum adamlar bizim yolda. Gelsene de.
Kanka.
Hayır dur bir. Kerem, Kerem ya gel ya da geri çekil. Ben sana bir şeyler vereceğim.
Oğlum dur dur.
Ben zaten onları oyalıyorum.
Siz bana sette yay yok hazırlayın.
Ha aynen baş.
Mami.
Ha, ya yok. Hazırlayayım. Ses alırız. Ses alırım hatta ben.
Görkem beni hatırladın.
Adam geliyor.
Kerem öldü mü? Kerem gel gel Kerem. Kerem bekle bir.
Oğlum adam yukarıdan geliyor. Okla.
Vurdum vurdum. Aa düşmedi. Daha güzel bir pozisyon arıyorum.
Kerem çık bir çık çık.
Vurdum vurdum. Hayır sizin seviyenize düştü. Atladı atladı vurdum. Aldım.
Kanka öldüm ya.
Ah be Mahir.
Çok iyi de şey.
Mahir gel gel sana direkt atayım şunları. Mahir Mahir gel. Neredesin oğlum?
Arkandayım.
Aynen Kerem'i boş verin kanka. Kerem istedi.
Hayır. Ya oğlum niye tribe giriyorsun? Şimdi sana da yaptım gel. Ya Kerem bak.
Doruk oğlum Doruk.
Sana gel deyince gelmiyorsun.
Doruk. Doruk bütün elmasları sömürüyor.
Abi sen bana kas. Tamam mı? Sen bana kas. Ben adamlarla ilgileniyorum. Ay bu arada maç çok uzadı. Kırılmaya zaten kalmış 12 dakika.
Oğlum adam tek kişiymiş lan.
Doruk bana yayok da hazırladın mı?
Kanka ya yok daha şey yok. Elmas yok. O kadar fazla elmasımız yok.
İşte siz kasılın bana yayok falan da hazırla Mahire.
Kanka sen kendin yapsana hemen. Zaten bayağı altınımız var, elmasımız var.
Hayır işte siz bana yap. Ben bizi koruyacağım. Doruk.
Ama ben de koruyabiliyorum.
Doruk gel bir neredesin? Doruk neredesin?
Ortadayım şu an. Ortadayım şu an. Altın topluyorum.
Tamam tamam çok iyi. Tamam çok iyi.
Ya adamı geçirtmem ortaya ben şu an.
İşte getirtmeyelim ortadan kasılalım.
Yeşil base nerede bu arada? Ben kırarım bir tık.
Kerem, Kerem yok mu peki sana Ender Pearl yapmamız? Ha?
Yeşil base bizim base'in tam karşısında.
Tamam kanka ben yeşile gidiyorum. Gelseniz oğlum kırarız ver. Oğlum kırarız.
Ha, git de seni öldürsünler kanka.
Oğlum adam tek kişi.
Hayır ok atıyor.
Adam tek kişi tek tek.
Nasıl lan? Aa!
Tamam geliyorum Kerem. Hayır hadi.
Beyler ben adama güvenli yol çekeyim mi?
Oğlum yapılım yok.
Çık kanka. Zaten sıkılıyorum ben.
Siz de ortayı geliştirin.
Hayır.
Siz ortayı...
Ortaya geliştirmeye gerek var mı? Adam ortaya alırsa çünkü bayağı gelişir o zaman.
Oğlum adam şu an bizi öyle bir okluyor ki.
Makro gibi değil mi?
Kardeş ben
O oyuna M4 falan mı geldi?
son güç.
<laughs>
Aha.
Kanka ben bir tık çok güçlü bir şey çekmiş olabilirim ya. Bir çok çok güçlü bir okuya çekmiş olabilirim. Kanka yumruk birli yay. Doruk sen bir alsana şunu kanka gel.
Ben
Sen gel bir.
Hı. Mahir Mahir gel gel Mahir. Sana sandıkta set var. Al onları.
Tamam. Sen gel, sen gel.
Kerem'e de set yapsak ama.
Sen gel kanka, gel gel. Oğlum bekle bir.
Ha, bende var zaten.
Sende var mı? Sende ne var?
Aa!
Bende 25'lik var.
Bende de 25 var.
Tamam.
Oğlum adam bana nereden ok atıyor lan?
Ha, bir bana. Ah, bir adamla uğraşıyoruz ya.
Öleceğim.
Oğlum adama iki tane geçirdim.
Doruk ölüyor. Sen neredesin şu an?
Kanka adama iki tane bir koydum sana. Yanındayım oğlum.
Al sana ok Doruk.
Lan bak. Kardeş seni öldürürüm ha. Vurdum bir tane. İkinciyi vurdum. Adam aşağı düştü. Beyzine düştü.
Kanka. Elmas kılıç, yumruk birliği yay geliyorum.
Bu arada kanka gelme.
<laughs>
20'li kazma falan hazırlayın. Doruk, Doruk koru beni. Doruk koru beni.
Dur bir kanka dur bir dur bir.
Ben adama buradan güvenli yol çekeceğim.
Adamı vurdum. Aa, adam bana vuruyor durmadan. Seni var ya boş verdi gibi bir tık. Durmadan bana atıyor sadece.
Adam tek başına hala direniyor ya la.
Oğlum adam bana vuruyor ki.
Doruk. Beyler adama bir tık güvenli yol çekmiş olabilirim.
Bir tık ama bir tık.
Hatta çektim.
Kanka ben de bir 20'lik kazma Kanka ben bir 20'lik kazma çekmiş olabilirim.
Doruk bana bakıyor mu şu an?
Adam şu anlık yukarıya doğru çıkıyor. Sana bakabilir.
Kanka 20'lik kazma, elmas kılıç, yumruk birliği yay, tam tam teçhizat geliyorum.
Kanka 20'lik kazma da mı yaptın?
Evet.
Adam şu an elmas kasılıyor. Bence Ender Pearl yapacak.
Hadi. Mahir senin kazman var mı?
Var.
Oğlum bu nasıl bir ok atma şekli lan?
İyi misin dayı?
Adam çok atıyor. Hadi beyler.
O siktir. Hayır. Altımı kırdı. Beyler altımızı kırıyor adam.
Hadi bana gel.
Al işte. İşte bu.
Bu kadar kardeşim.
Basitti, basitti, basitti.
Beyler bir de üçlü bir bridge.
Görüşürüz.